Aynı şekilde Mawashi geri hazırlıyor. Gedamaret. Kamaite. Aynı şekilde çocuklar gösteremiyorum, ayağım sakat ama kırk beşlerden rakibi avlamaya çalışıyorsun. Buradan olduğun yerden eğer ayağını çok fazla bir şekilde savurursan yetişemezsin. Köşede rakibi sıkıştırmışsın. Olduğun yerde buradaki karatede kalçanın e, önemi çok fazla büyük. Yani çok büyük. Biliyorsun nasıl bir boksör omzunun kuvvetini kullanıyorsa iyi bir karateci de kalçasının kuvvetini kullanabilmeli. Bu çok önemli. Onun için burada bu pozisyonda Mawashi geri vurduğu zaman kalçayla kalçayla dönüş yapıp kırk beşte adamı kırk beşte adamı yakalaman gerekiyor. Tamam. Ben gösteremiyorum artık, siz anladınız yani onu. Değil mi?
Anlamaya çalışıyorum.
Pekala, arka, öndeki grup bize bir göstersin. Biz arkadakiler anlamadık. Nasıldır, nasıl yapılıyor biz anlamadık onu. İlk önce sol kırk beşe. Biz bir seyrediyoruz. Aç! kırk beş, kırk beş. Saçı güzel. kırk beş. Olduğun yerde tur dönüyorsun, sağ kırk beşe kaçıyor. Adamı sıkıştırmışsın köşeye, kaçacak. Ne? Anlaşıldı. Herkesi yap. Şimdi tabii ki burada bu büyük bu büyük bir risk. Yani Gyakuzuki zaten adamı temin dediğim gibi kaçtı, kaçarken Gyakuzuki, ama Gyakuzuki'nin puanı bize yaramıyor. Niye yaramıyor biliyor musun? Çünkü Gyakuzuki'den anca ippon alabiliriz. E biz üç sıfır mağlubuz, bize sambon gerekli. Bunun için de suratta yakalamamız gerekiyor. Anlaşıldı? Hazır. Al bakalım gardını. Evet, dans, e, şey, Latin. Distans. Hadi sambacılar. Aç! Av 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 av, geç kalma. Birden dönmeyi unutma. Ve sen geç kalıyorsun. Oo, adam tüylü öbür köye gitti. Sen! Ne oldu, döküldük çocuklar. Pekala, yemeği eşler.